Selamünaleyküm. Gününüz hayırlı mübarek olsun inşallah kıymetli dostlar. Ne güzel bir haberle bugün gerçekten mutluluğumuza mutluluk kattık. Elhamdülillah, Rabbimize sonsuz şükürler olsun inşallah. Ayasofya'mızın zincirleri kırıldı. Rabbim gerçekten bu konuda destek verenlerden, bu işin öncülüğünü yapanlardan Rabbim ebediyen razı olsun. Habibine komşu eylesin, cennetiyle müjdelesin. Ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurmuş olduğu hadis-i şerifi unutmayın. Yani Ayasofya bizim için nedir diye sorusunu soranlara bu hadisi şerifi okuyun. Letuftehannel Konstantiniyete feleni'mel emiru emiruha ve leni'mel ceyşu zâlikel ceyş diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ne demek bu? Bu elbette Konstantiniye fethedilecektir. Ne mutlu o Konstantiniye şehrini fetheden komutana, ne mutlu onun askerlerine diye Efendimizin müjdelemiş olduğu bir şehirdir burası. Ve bu şehrin fetih sembolü Ayasofya'dır. Fatih Sultan Mehmet Han burayı fethettikten sonra, İslam toprağı yaptıktan sonra, unutmayın bunu, çok önemli bir şeydir. Bir heykel yapmadı, bir anıt yapmadı. Var olan Ayasofya'yı ibadete açtı, minarelere dikti. Çünkü İslam geldiği yeri ne yapar? Bu şekilde fethe, yani Allah'a ve ibadetlere önünü açar. Bu şekilde Allah'a kulluğun önünü açar. Ve ne zaman ki bunu müzeye çevirdiler, Allah'ımıza yapılan bir harpti bu. Rabbimize açılan bir savaştı bu. Elhamdülillah gün bugündür. İnşallah Rabbim Ayasofya'nın zincirlerini kırdığı gibi, İnşallah Rabbim üzerimizdeki ne kadar İslam'ın önüne engel varsa, kapitalizmin, Siyonizmin ne kadar bizim üzerimize fitne ve fesatları yaptıkları projeler varsa, baskılar varsa Rabbim cümlesinden bizleri kurtarsın. Özgürlüğümüze, hem İslami anlamda özgürlüğe hem insani anlamda özgürlüğe Rabbim kavuşabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Rabbim nice fetihleri görmeyi nasip eylesin. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Rabbimize şükretmeyi de unutmayalım. Rabbimize şükürler olsun. Bu konuda bu işin öncülüğünü yapanlara da teşekkürümü bir borç biliyorum. Rabbim hepsinden razı olsun inşallah. Allah'a emanet olun.